Ben oğlumu istiyorum, katilini istiyorum oğlumun. Versinler, katilini versinler.
Yedi gün oldu, yedi gün. Yedi gün oldu be, yedi gün.
Konaklar katil. Bir buçuk saattir yürümeye çalışıyorum. Yüzlerce kadın. Ne istiyorsunuz?
Polisimiz bir kahramanlık destanı yazmıştır. Dininin, dilinin, beyninin, ilminin, ırzının, evinin, kininin, kalbinin davacısı bir gençlikten bahsediyorum. Esnaf ve sanatkar gerektiğinde askerdir. Gerektiğinde asayişi tesis eden polistir. Gerektiğinde adaleti sağlayan hakimdir.
Kadın ile erkeği eşit konuma getiremezsiniz. O fıtrata terstir.
Kapıları açmadın kızım. Benim tecavüz davam vardı. Hakim Rıza dedi. Bu mu bu ülkenin adaleti? Bu ülkedeki adalet bu mu? Bu mu ya? Bu kadar ucuz olmamalıydı oğlumun canı.